İlişkiler, iki insanın duygusal bağ kurarak hayatlarını paylaştığı karmaşık yapılar olup bu süreçte çeşitli sorunlar ve zorluklar kaçınılmaz hale gelebilir. Peki ilişkilerde sıklıkla görülen sorunlar ve çözümleri nelerdir?
İlişkilerde en yaygın görülen sorunlar iletişim eksikliği, güvensizlik, kıskançlık, farklı yaşam hedefleri, zaman yönetimi sorunları, cinsel uyumsuzluk ve beklenti farklılıkları olabiliyor. İletişim eksikliği yanlış anlamalara, hayal kırıklıklarına ve duygusal mesafeye yol açabiliyor. Partnerler arasında empati azalıyor ve sorunlar birikiyor ve bu sebepten ötürü de profesyonel birinden destek almaları gerekebiliyor. Çiftler açık ve dürüst bir dil kullanarak, aktif dinleme yaparak, birbirlerini anlayarak, duygularını ifade ederek iletişim kurabilirler. Ayrıca da suçlayıcı bir dil yerine ben dili kullanmaları her zaman daha faydalıdır.
Aldatma sadece fiziksel bir yakınlıkla değil, aynı zamanda duygusal bir bağ kurmakla da tanımlanabiliyor.
Aldatma sadece fiziksel, tensel bir şey değildir. Duygusal olarak da görülür. Bir partnerin başka bir kişiyle duygusal bir bağ kurmasıdır. Bu cinsel bir ilişki olmaksızın duygusal bağlılık ve samimiyet geliştirmek anlamına gelir. Yani demem o ki aldatma tek taraflı ya da sadece tensel bir çekim, fiziksel bir yakınlaşma değildir. Bir ilişki, iletişimsizlik, sürekli çatışma, saygının kaybolması, güvenin ihlali veya ortak hedeflerin artık uyumsuz hale gelmesi durumlarında sona erebilir. İlişki bu sebepten ötürü bitebilir. Son raddesi eğer buysa ilişki zaten bitmiş demektir.
Açık iletişim, sorunların zamanında ele alınmasını sağlıyor ve ilişkinin derinleşmesine yardımcı oluyor.
Mutlu ilişkilerin sırrı her zaman çiftler arasında açık bir iletişimin kurulması, karşılıklı saygı, empati, destek, ortak ilgi alanları ve birbirlerine zaman ayırmak. Ee, zaman ayırmak çok önemli. Zaten ilişkilerin çoğu zaman ayırmamakla bitiyor ve başkasına yönelik ilgi duymalar başlıyor ya da aile içi çatışmalar başlayabiliyor. Sağlıklı sınırlar koyabilir bir taraf. Ee, sınırlarını açıkça karşı tarafa söyleyebilir. Ve mutlu ilişkilerin temel unsurlarının en büyük e, önemli faktörü ise anlaşılmaktır.
İlişkilerdeki zorluklarla başa çıkarken bitirme kararı almadan önce profesyonel destek almak, çözüm yollarını keşfetmek için kritik bir fırsat sunabilir.
Bütün bu problemlerinizin olduğunu düşünüyorsanız, eğer ki bunları yaşıyorsanız zaten bir ilişkiyi bitirmek değil, önce bir profesyonel destek almak ve daha sonrasında karar vermek daha önemlidir her zaman.